Gençler paraşütlerle gökyüzünde süzüldü, Karadeniz dağlarının üzerindeki uçuşları nefes kesti. Görüntüler Trabzon'un Düzköy ilçesi Honefter Yaylası'ndan.
Yap fren, yap fren, yap fren. Çok güzel.
Trabzon Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Trabzon Hava Sporları Kulübü, Kırsaldan Gökyüzüne adlı ortak bir projeye imza attı. Proje kapsamında kırsal bölgede yaşayan ve paraşüt pilotu olmak isteyen 16 genç seçildi.
İmkanları olmayıp, maddi manevi imkanları olmayıp uçmak isteyen arkadaşlarımızı bulup tespit ettik. Projeyle beraber kendilerine yamaç paraşütü, Türk Hava Kurumu yetkili hocalarla beraber yamaç paraşütü eğitimini aldırdık. Şu an hepsi uçuyorlar, çok güzel, başarılılar.
Önce teorik eğitim aldılar. Ardından yer eğitimleri başladı, kanat kaldırmayı öğrendiler. 2 ay süren eğitimin sonunda da ilk uçuş heyecanını yaşadılar.
Bugün ilk uçuş günümdü. İlk kez uçtum. Bayağı keyifli. Eğlenceli oluyor. Yani adrenalin fazla oluyor birazcık. Öyle söyleyeyim.
Üçüncü uçuşum yani bugün içindeki üçüncü ve daha öncesi de yok zaten. O yüzden çok ne hissettiğim hakkında da bir şey diyemeyeceğim yani. Heyecan var, o kadar.
Eğitimin sonunda gençlere yamaç paraşütü pilotu sertifikası verilecek.